Güçlü, affedici, anlayışlı yol arkadaşı insan anne. İyi ki vardın. Varlığınla bizleri mutlu. 2017 25 Eylül'de ben eşimi kaybettim. Ondan sonra hastalıklarım çıktı. 3 defa ameliyat oldum. 2 belimden bir boynumdan. Yemek yapamaz oldum. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi çözüm masasına müracaat ettim. Onun müracaat ettikten sonra kaç gün sonra bilmiyorum 2 tane eleman geldi. Evde benden görüşmeler yaptılar, notlar aldılar.
Şu sandalyenin üzerine koyuver yemeği hemen.
Gittiler, sonra yemeğim gelmeye başladı.
O sandalyenin üzerine.
Gönül Kazan çok güzel proje.
Çok teşekkür ederim.
Yemeklerimi geliyor, naylon üzerinden kesiyorum, ısıtıp yiyorum sıcak yemeğimi. Beni araç hastaneye götürüyor. Kapıya da duruyoruz. Refakatçi personel içeriden hasta arabasını getiriyor. Ben hasta arabasıyla beraber o beni ilgili doktoru dolaştırıyor. İşimiz bittikten sonra da telefon ediyor araç şoförüne. Araç şoförü gelip binip geliyoruz evimize. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yaşlılı birimindeki elemanlar
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden arıyorum Hüseyin amca. Hal hatırınızı sormak için sizi rahatsız ettik. Bir ihtiyacınız var mı?
beni ara ara arıyorlar. Amca nasılsın, bir ihtiyacın var mı? Bir şey arzu ediyor musun? Diye soruyorlar. Bu konuda da benim daha çok gönlüme bunlar kazanıyor. Yemekten önce bu tip sorgular, sorular benim şeyimi kazanıyor. İşte öyle. Birisine nasılsın demek, bir ihtiyacın var mı, bir şey istiyor musun demek, yani bu büyük bir nimettir yani. Bu gönül kazan bu işte. Bir hoş seda bırakabiliyorsan al sana gönül kazan. Komşular beni böyle ihtiyaçlarımı aldıktan sonra, Gönül Kazan projesiyle yemeklerim geldikten sonra bana düğün bayram. Yani Allah devletimize, belediyemize, Büyükşehir Belediye'mize zeval vermesin.